Evet değerli hocalarım, Karabulut Hoca Soru Çözüm kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle 222 sayılı İlköğretim Kanunu soru çözümünün 3. testini gerçekleştiriyoruz. Daha önce 2 test çözdük. Bugün 3. testimizi çözmüş olacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Soru 1. Turizmin yoğun olduğu yörelerdeki okulların tatil olduğu dönemlerde alkollü içki satılan yerler ile okullar arasında 100 metrelik mesafe şartı aranır mı? Normalde alkollü içki satılan yerler ile okulların giriş kapıları arasında 100 metrelik mesafe olması gerekiyordu. Bu normal şartlarda, bu kanunda geçen normal şartlarda. Peki turizmin yoğun olduğu yörelerdeki okullar tatil olduğu dönemlerde bu madde geçerli mi? Değerli hocalarım, turizmin yörelerinde okulların tatil olduğu dönemlerde 100 metre şartı devre dışı kalmaktadır. Çünkü öğrenciler okula gitmediklerinden dolayı bu durumla karşı karşıya kalmayacaklar ve bu durum sadece okulların açık olduğu süreçte geçerlidir diyoruz. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Soru 2. İlköğretim kurumlarının yapımında kullanılacak kereste ihtiyacını hangi bakanlık en iyi şartlarla ve öncelikle karşılar? Yani ilköğretim kurumları yapımında kullanılacak kereste ihtiyacında hangi bakanlık en iyi şartla bunu ne yapar? Karşılar diyoruz. Cevabımız Tarım Bakanlığı Orman Umum Müdürlüğü nedir? Bu kereste ihtiyacını karşılamakla görevli olan öncelikli bakanlıktır. Değerli hocalarım, cevabımız C seçeneği olacak. Soru 3. İlköğretim kurumlarının inşasında kullanılacak yapı malzemelerinden devlet iktisadi teşekküllerinde imal olunanlar kimliğin isteği üzerine ve bedeli karşılığında diğer isteklere tercihan verilir. Bu bahsi geçen inşaat malzemeleri değerli hocalarım Bayındırlık Bakanlığı veya valiliklerin istekleri tercihen ne olmaktadır? Bunların istekleri doğrultusunda karşılanmaktadır diyoruz. Cevabımız A seçeneği olacaktır. Soru 4. Karabulut Hoca okul yapım ve onarımı işlerinde halkın gönüllü olarak bedenen çalışmasının kanunda kabul edilmesi için hangi şart gerekir diye merak etmiştir. Ne yapılacak? Halk tarafından bir okul yapılacak. Bu okulun yapım ve onarım işlerinde toplumdaki gönüllü olan kişilerin bedenen çalışabilmesi için hangi şart gerekmektedir? Burada cevabımız Bu kanuna göre A seçeneğinde emaneten inşa edilecek okul yapımı ve onarımı işlerinde halk ve gençlerden gönüllü olarak bedenen çalışacakların hizmetleri ne olur? Kabul edilir. Yani buradaki esas olan nedir? Halk tarafından gönüllülük şartı bu kanunun 75. maddesinde olduğu gibi geçmektedir. Kanun maddesini A seçeneğine aldık. Soru 5. İlk öğretimin gelir kaynaklarından olan devlet bütçesinden yapılacak yardım her yıl devlet gelirinin en az yüzde kaçından az olamaz? Genel anlamda ülke genelindeki ilk öğretimlere ayrılan gelir kaynağı devlet bütçesinin %3'ünden az olamaz. Yani devlet bütçesinin geneli %3'ünden az olmayacak şekilde ne olur? İlk öğretime kaynak olarak aktarılır ve ayrılır diyoruz. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Değerli hocalarım, buna benzer 3 tane soru var. Bunları ayırt edici şekilde tek tek çözeceğiz şimdi. Dikkatlerinizi lütfen bu soruya verin. Çünkü bu tarz soruları ÖSYM kesinlikle sınavda sormaktadır. Yüzdelik sorusu. Soru 6. Özel idare bütçelerine kanun hükümleri gereğince sağlanacak gelirler hariç yıllık gelirlerin en az yüzde kaçı oranda ilk öğretime ödenek konulması zorunludur? Ülke bütçesinin en az %3'ü dedik. Özel idare bütçesi ise yani il bütçelerinin ne olması lazım? En az %20'si yine aynı şekilde ilk öğretime ödenek olarak ne olması lazım? Konulması gerekiyor. Cevabımız E seçeneği. Soru 7. Köy bütçelerine köy okullarına gelir sağlamak üzere tahsis edilen araziden elde edilen gelirler hariç yıllık genel gelirlerinin en az yüzde kaçı oranında ilk öğretime ödenek konulması zorunludur? Köy bütçelerinde ise %10 oranında ödenek konulması zorunludur. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Şimdi 3 soru tipini de gördük hocalarım. Burada şöyle bir ayrım yapacağız. Genel bütçeden ilköğretim kurumlarına kaynak olarak aktarılan bütçe %3'ten az olamaz. Bu genel bütçe. Bak, genelden özele doğru geliyoruz. İl bazındaki il özel idaresinde ayrılan bütçe ne olamaz değerli hocalarım? %20'den az olamaz ya da %20 olarak ayrılır, net rakamı söyleyelim. Köy bütçelerinin ise %10'u ne olacaktır? Ödenek olarak ilk öğretimlere kaynak olarak aktarılması esastır. Bunları lütfen unutmayalım. Genel bütçenin, ülkenin genel bütçesinin %3'ünden az olamaz. İl özel idaresindeki bütçenin %20'si, köy bütçesinin ise %10'u ilk öğretime kaynak olarak ayrılmak ve ödenek olarak konulmak zorundadır diyoruz. Lütfen bunları unutmayın. Bu üç bilgiyi bilirseniz bu tarz gelecek olan bütün soruları net olarak cevaplarsınız. Soru 8. İlköğretim kurumlarının yapım ve onarım işlerinde gerekli tuğla Kireç yapmak ve söndürmek, taş çıkarmak, iskele kurmak gibi işler hangi hususlardan muaftır? Yani bunları yapmak, ondan sonra bunları çıkarmak, iskele kurmak, bunların tamamı hiçbir resme tabi olmaksızın serbestçe yapılmaktadır. Yani bunlarla ilgili herhangi bir ekstra nedir? Vergi ya da kesinti olmamaktadır. Cevabımız E seçeneği olacaktır. Soru 9. 222 sayılı kanuna göre gelirleri sıbyan mahalle tıfıl okullarıyla medreselere ve diğer ilim müesseselerine tahsis edilmiş bulunan mazbut vakıflar hasılatından ilk öğretime gelir elde edilmesi görevi kime aittir? Tabi bu 222 sayılı kanunun en eski maddelerinden birisidir değerli hocalarım. Burada bahsi geçen ilk öğretime gelir tahsis etme yolu Vakıflar Genel Müdürlüğü'dür. Yani şunu söylüyor. Vakıflardan gelecek gelirlerini ilk öğretime tahsisine kim kontrol eder ve bunu kim sağlar? Vakıflar Genel Müdürlüğü bunu sağlar. Tabi bu madde geçerliliğini korumaktadır. 76. maddede geçiyor hocalarım. Yani böyle vakıflarla ilgili bir soru gelirse Vakıflar Genel Müdürü'dür. Yani bunu da alalım dedik hocalar. Soru 10. Gelir ve kurumlar vergisi yükümlülükleri tarafından makbuz mukabilindeki ilk öğretime yapılacak para bağışları ile ilgili kanun hükmü nedir? Bu kanunun 76. maddesinin yine farklı bir bendinde değerli hocalarım yıllık bildirim ile bildirilecek gelirlerden ve kurum kazançlarından indirilir şeklinde bir hüküm ve madde bulunmaktadır. Cevabımız C seçeneği. Soru 11. Karabulut Hoca okul geliştirme projesi için iktisadi devlet teşekküllerinden bağış almıştır. Bu kanuna göre bu bağış ve vasiyetlerde bulunan ilgili işlemlerden hangi vergiler veya harçlar alınmaz? Devlet iktisadi teşekküllerinden almış olduğu bu bağışlar resim ve harca tabi değildir. Bunlardan resim ve harç kesintisi yapılmamaktadır. Bağış olduğundan dolayı, bir de devlet kurumlarına yapıldığından dolayı cevabımız D seçeneği olacaktır. Soru 12. Milli Eğitim Bakanlığı bütçesinde açılacak özel fasıla konulacak ödenek kanunun yürürlüğe girdiği ilk 10 sene, bu kanun 1961'de yürürlüğe girmiş. Bunu da unutmayalım. İlk 10 yıl için madde belirlenmiş ama günümüze kadar da olduğu gibi devam etmektedir. Yani devlet gelirlerinin en az yüzde kaçı ilk öğretime ayrılmaktadır diyor. Buna benzer bir soru çözmüştük. Burada ise direkt kanun maddesini alarak sorduk. Ne dedik? Devlet bütçesinin, yani genel bütçenin, her yıl belirlenen devlet bütçesinin ilk öğretime ayrılan kısmı %3'ten aşağı olamaz. Lütfen bunu kaynak olarak unutmayalım.
Soru 13. 77. maddeye göre genel bütçeden sağlanan ödeneklerle diğer giderlerin yüzde kaçı yine bu maddenin farklı bir fırkasında yazılı işlere, yani yapım, onarım, tesis ve arsa işlerine ne yapılmaktadır? Yani maddeyi şöyle özetleyelim. Bu aynı kanundaki maddedir. İlk öğretim kaynaklarının büyük bir kısmı olan yapım, onarım, tesis ve arsa payı kaçtır? %70. Yani ilk öğretime ayrılan bütçenin %70'i okul onarımına, yapımına, arsa alımına sağlanmaktadır. Sorunun özeti bu şekilde değerli hocalar. KARABULUT Hoca okulun küçük onarım. Bakın az önceki soruda büyük onarımı soruyordu. Şimdi ise ilk öğretime ayrılan bütçenin küçük onarımlar genel giderleri için bütçeden pay ayrılmaktadır. Bu kanuna göre genel bütçeden sağlanan ödeneklerin yüzde kaçı küçük onarımlar, genel giderler, yoksul öğrenci yardımları için harcanmaktadır? Şöyle bir mantık kurarsak matematiksel olarak unutmazsınız artık. Genel büyük masraflara okul yapım, ondan sonra okul onarım masrafına ne kadar gidiyordu? %70. Bu genel ve büyük yardım. O zaman %100'e tamamlanması için küçük masraflar, ondan sonra yoksul öğrenci yardımları ve buna benzer ihtiyaçlara ise ne gidecektir? %30 küçük yardımlar %70'e %30. Bu şekilde kodlarsanız inşallah hiçbir soruyu bundan gelen hiçbir soru yanlış yapmazsınız. Soru 15. 78. maddenin yine B fıkrasına göre İlköğretim Müdürlükleri, İlköğretim Okulları, İl Halk Eğitim Başkanlıkları ve İlçe Halk Eğitim Merkez Müdürlüklerinde çalışan hangi sınıflara dahil personelin aylık ve özlük giderleri genel bütçeden ödenmektedir? Bu bahsi geçen müdürlüklerdeki değerli hocalarım genel ve yardımcı hizmetler sınıfına dahil personellerin aylık ve özlük giderleri ne olmaktadır? Genel bütçeden o %70'lik bütçeden karşılanmaktadır diyoruz. Cevabımız A seçeneği. Milli Eğitim Bakanlığı kanuna bağlı kaç yıllık plana göre tamamlanması gereken ilköğretim okulları yapımı hakkında her yıl bütçe kanununa kaçar yıllık tafsilatlı yani ayrıntılı bir plan eklemektedir? Değerli hocalarım, Milli Eğitim Bakanlığı planlamasını 10 yıllık yapar ve 3 yılda bir ne yapar? Ayrıntılı bir plan ile bunu bütçede gösterir ve bütçede ona göre bir pay ayırır. Cevabımız E seçeneği olacak. Soru 17. Okul yapımı planlarının uygulanmasından sorumlu ve yükümlü olanlar arasında aşağıdakilerden hangisi sayılmamıştır? Mülkiye amirleri değerli hocalarım bundan sorumlu ve yükümlüdür. İl daimi komisyonları bundan sorumlu ve yükümlü birimlerdir. İlçe eğitim müdürlükleri yine aynı şekilde bundan sorumlu ve yükümlü kişilerdir. İlköğretim müfettişleri aynı şekilde bunun takibini yapmakla sorumlu ve görevlidir. Valilik özel kalem müdürü bununla alakalı bir personel değildir. Bakın mülki amirleri var değerli hocalarım. Mülki amirleri kimdir? İlçelerde kaymakam, illerde ise validir. Bak mülki amirler vardır ama mülki amirlerle mülki amirlerin ya da valinin özel kalemi aynı kişi değildir. Cevabımız D seçeneği olacaktır diyoruz. Soru 18. Burada biri unutmuşuz. Soru 18. Valiliklerce hazırlanan 3 yıllık plan ve programlar. Bakın 3 yıllık ne olur dedik? 10 yıllık genel plan, 3 yıllık da ödeneğe göre planlama yapılır. 3 yıllık plan ve programlar tetkik ve tasdik edilmek üzere hangi bakanlıklara gönderilir? Valiliklerce il bazında yapılan bu plan ve programlar tasdik edilmek üzere İçişleri ve Milli Eğitim Bakanlığı'na gönderilmektedir. İçişleri gerekçesi şudur. Valilikler İçişlerine karşı, yani genel olarak bütün bakanlara karşı ama özelde kime? İçişlerine karşı sorumludurlar ve okulla ilgilenen bakanlık Milli Eğitim olduğu için İçişlerine ve Milli Eğitim'e gönderilirler. Cevabımız C seçeneği olacak. 78. maddenin B fıkrasında gösterilen hizmetler için ayrılacak ödeneklerin yüzde kaçından fazlası personel giderine ayrılamaz? Değerli hocalarım, 222 sayılı İlköğretim Kanunu'nun 78. maddesinde personele ayrılacak gider %30'u geçemez. Zaten küçük ödenekler, küçük ödemeler %30, büyük onarımlar ve büyük masraflar ise %70 olarak belirlenmişti diyoruz. Soru 20. İlköğretim gelirleri ve 78. maddede belirtilen giderleri, yani personel masrafı hariç geriye kalan giderleri hangi resim ve vergiden muaf tutulmaktadır? Buradaki giderler her türlü resim ve vergiden muaf olarak tutulmaktadır diyoruz. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Bu testimiz biraz direkt kanun maddelerine yönelik oldu. Biraz ayrıntıydı. Şunu bilmekte fayda var. Zaten genel soruları her yerde çözüyoruz. Şimdiye kadar iki testi çözdük. Bu üçüncü testimizi 222 sayılı kanunda 10 tane testte tamamlayacağız. Arada bu tarz soruları görmekte de fayda vardır. Devam edecek olan testlerimizden haberdar olmak için lütfen bildirimlerinizi aktif hale getirerek soruları ve testleri çözmeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Kolaylıklar dilerim değerli hocalarım.